Mindfulness, dijital dünya ve empati. Merhaba yaşam sevinci dostları. Bugün yolculuğumuz dış dünyadan içimize, tam merkezimize yöneliyor. Çoğu zaman başkalarını anlamaya çalışırken kendimizi ihmal ediyoruz. Oysa empati önce kendi iç dünyamıza bakmakla başlar. Mindfulness yani bilinçli farkındalık bize şunu öğretir. Kendi acına şefkatle bakamayan bir başkasının yarasına dokunamaz. Öz şefkat, başkalarını anlamak için üzerine inşa ettiğimiz o sağlam zemindir. Ancak bugün bu zemin büyük bir tehdit altında. Dijital dünya. Ekranlar aramıza girdikçe ses tonu, bakışlar ve oyuncu beden dili ipuçları silinip gidiyor. Dijitalleşme bizi birbirimize bağlarken paradoksal olarak empatik bağlarımızı koparıyor. Dahası cebimizdeki telefonlardan akan bitmek bilmeyen acı haberler bizi merhamet yorgunluğuna sürüklüyor. Zihnimiz bu kadar çok acıyı işleyemediği için bir süre sonra duygusal olarak uyuşuyoruz. Eğer bugün başkalarının acısına karşı bir hissizlik yaşıyorsanız bu kalpsiz olduğunuzdan değil, sisteminizin aşırı yüklenmesinden kaynaklanıyor olabilir. Peki çözüm ne? Çözüm dijital bir etik ve bilinç geliştirmekte. Teknolojiyi bizi duyarsızlaştıran bir silah olarak değil, anlayışı büyüten bir araç olarak kullanabiliriz. Çevrimiçi dünyada bile yazdığımız bir yorumun arkasında bir insan olduğunu hatırlamak zorundayız. Bugün ekranı bir kenara bırakın ve önce kendi nefesinize odaklanın. Kendinize şefkat gösterin ki dünyaya verecek bir sevginiz kalsın. Dijital araçları bilinçli, kalbimizi ise her zaman açık tuttuğumuz bir gün olsun. Yaşamın sevinci kendi içinizdeki barışla başlar, sevgiyle kalın.